Ben Ohio'luyum.
Güzel.
Brandon top alıyor. Onu kimse durduramıyor ve gol. Kalabalık çılgına dönüyor. Vahşi, çılgın kazanıyor. Bana bir Y ver.
Bana bir I ver.
Bana bir K ver.
Bana bir I ver.
Bana bir I ver.
Bu ne demek?
Bu ne demek? Yıkık. Yıkık.
Yıkık.
Vay canına, çok komik.
Yıkık. Tamam. Lanet olsun. Beni yakaladın dostum. Kolay korkmam ama beni yakaladın, tamam mı? Lanet olsun, kocamansın. Dostum, burada ne yapıyorsun? Bana bak, sen filmlerde oynamalısın. Menajerin kim dostum? Stella mı? Doğu tarafında ADA ile misin?
Bir tepki?
Dude, you can't drop a character like that.
Böyle bir karakteri bırakamazsın.
You got the great stare, the great entrance, fucking spooky, and then you're just gonna drop?
Korkutucu ve harika bir girişin var. Korkunçsun ve onu bırakacak mısın? Pekala bak dostum, sana küçük bir tavsiye vereyim.
Give you a little advice, okay?
Tamam, biraz oyunculuk yaptım ve bunlar temel şeyler, gerçekten basit.
I acted myself, and it's basic stuff, real simple. It's Meisner, okay?
Bu Meisner, tamam mı?
You gotta invent the
Aklında yaşamalısın, tamam mı? Şimdi gerçek hayatta muhtemelen ortalama bir Joe olduğunu biliyorum.
Now, I know in real life you're probably this average Joe. You know, you spend a lot of time fucking around in the maze, don't get laid enough, whatever, whatever, whatever your life is, use that, okay?
Mısır labirentinde çok zaman geçirdiğini biliyorsun. Yeterince sevişemiyorsun falan filan. Yaşantın ne olursa olsun bunu kullan, tamam mı?
But then when you put on that mask, all right, you've got to know that you are a psychotic murderer.
O maskeyi taktığında her şeyi yapabilecek psikopat bir katil olduğunu bilmelisin, tamam mı?
All right, there's a quote from one of my favorite actors, Freddie Prinze Jr., and he always says, acting is living truth under imaginary circumstances.
Pekala. Favori aktörümün çok sevdiğim bir sözü vardır. Freddie Prinze Jr. O her zaman oyunculuk hayali koşullar altında gerçeği yaşamaktır der.
I think that's very true.
Bence çok doğru. Dostum, sana burada bir altın veriyorum.
Yo, you have gold here. You should be writing this down.
Bunu not almalısın. Pekala, tamam, iyi şanslar adamım tanrım. Senin de canın cehenneme.
Trying to help a guy out.
Burada yardım etmeye çalışıyorum. Kahrolası herif.
Tamam.
İyi deneme adamım. Kahretsin. Wendy! Brandon! Rustin?
Merhaba koca oğlan. Pekala. Yakışıklısın değil mi?
Sen de. Buradan nasıl çıkacağıma dair bir ipucu vermek ister misin?
Tatlım, bunu sana söyleyemeyiz.
Bu doğru doğru, 10.000 dolar anlıyorum.
Ama belki sana yardımcı olabileceğim başka bir şey vardır.
Üzgünüm, anlamadım.
Burada yalnızız. Belki biraz eğleniriz. Bizim minik sırrımız olur.
Sadece biriyle birlikteyim, tamam mı?
Çok kötü, gerçekten çok kötü. Ya beni bağlayıp bana istediğini yapabileceğini söylersem?
Vay canına. Harika bir fikre benziyor. Çünkü biliyorsun çok ateşlisin. Bunu söylediğim için pişman olacağım ama ben sanırım reddedeceğim. Sadık olmalıyım, lanet olsun.
Peki, bilmiyorum. O zaman en azından koşabilir misin? Gerçekten egzersize ihtiyacım var.
Ne?
Koşmalarını gerçekten seviyorum.
Ne? Kahretsin, kahretsin, kahretsin. Beni kestin. Sen aklını mı kaçırdın? Kahretsin.
Biliyor musun? Seni gerçekten sevdim. Sana önden başlama şansı vereceğim. Hazır mısın? Tamam. 1001, 2001, 3001, 4001, 5001, 6001, 7001, 8001.
Lanet olsun adamım. Kahretsin.
Hazır ol ya da olma. Geliyorum.
Oyunlarını cidden hızlandırdılar. Sorun değil, sadece korkutmaya çalışıyor. Yapabilirsin. Dostum, kıyafetin çok ürkütücü. Bu maske nasıl bir iş?
Her neredeysen dışarı çık. İşte buradasın, tamam.
Oh, hayır hayır hayır.
Aa evet, kaybettin. Evet. Ne yapıyorsun sen? Dördüncü yolda olman gerekiyordu.
Üzgünüm, onu kaybettim.
Ne demek onu kaybettim?
O lanet bir ninja demek.
Benimle dalga mı geçiyorsun sen, lanet olsun?